Kuleyni Ali bin İbrahim'den, Muhammed bin İsa'dan, Yunus'tan, Süleyman bin Salih'ten, doğrudan İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan nakledilmiştir. Peygamberimizin fermanı. Sizin konuşmalarınız Mehdi hakkında insanları rahatsız ediyor diyor Peygamberimiz. Bak, insanları rahatsız ediyor. Onlara Mehdi'yi ısrarla anlatın. Bak, Peygamberimiz zamanında adamlar işkillenmiş. Rahatsız oluyor Mehdi'nin konuşmasına. Kabul eden kişiye daha fazlasını anlatın. İnkar edeni de bir kenarda bırakın. Bir sınama olmak zorunda. Bununla arkadaşlar, akrabalar, hatta kılı kırk yaranlar düşecek ve geriye kimse kalmayacak. Allah bizi ve samimi inananları korusun. Yani çok az kişi Mehdi'ye inanacak diyor, tabi olacak. Ama bak diyor, Mehdi'yi duymak istemezler diyor. Sizin konuşmalarınız Mehdi hakkında insanlar rahatsız ediyor diyor Peygamberimiz. Onlara ısrarla Mehdi'yi anlatın diyor.
Sizin yaptığınız şey şu anda tam olarak.
Evet. Beklenen Mehdi, Allame Muhammed Bakır El-Meclisi, Biharul Envar İngilizce tercümesi cilt 13 eski baskı, cilt 51, 52, 53 yeni baskı, Gaybet kitabı İmam Mehdi 12. İmam bölüm 2. Çok fazla kaynak var. Bak görüyor musunuz? Sizin Mehdi hakkında konuşmalarınız insanları rahatsız ediyor diyor Peygamberimiz. Onlara ısrarla Mehdi'yi anlatın. Kabul eden kişiye daha fazlasını anlatın diyor.